Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, şantiye serisine kaldığım yerden devam ediyorum. Şu an yaptığımız yer neresi ve ne yapıyoruz? Şu an asansörün içerisine farkındaysanız bir hava bacası bırakıyoruz. Asansörlerde hava bacası olması gerekir mi? Evet arkadaşlar, yönetmelik gereği de hava bacası olması gerekir. Zaten bu malzemelerin de sıhhati için hava bacası olması gerekir. Çünkü orada çalışan bir mekanizma var. Sadece motor kısmı için bahsetmiyorum sayın arkadaşlar. Motor kısmında tamam hava bacası olacak ama motor kısmının altında da oradaki halatların olduğu yerde de, yani o boşluğun olduğu yerin içinde bir hava bacası bırakacağız. Yani asansörde hava bacası olur sayın arkadaşlarım. Bu da asansörün iki tarafında da iki asansöre de bırakacağız. Bak. Asansörün hava bacasını çakıyor sayın arkadaşlar. İlerleyelim. Bu da diğer tarafınkinin hava bacası. Evet, bu bir alt katımızın artık malzemeleri sökülüyor ve istifleniyor, bu şekilde görüyorsunuz. Artık şu demir teleskop direklere ihtiyacımız olmayacak sayın arkadaşlar. Şu kancalara falan ihtiyacımız olmayacak. Bunlar artık ya istiflenir sonra gönderilir ya işte bir arada boşluk kaldığında gönderilir falan, gırgıra bağlayıp aşağı gönderilecek. Yani şu an malzemeler sökülüyor, düzgün bir şekilde istifleniyor. Yukarıya lazım olanlar yukarıya alınacak. Yukarının da çok fazla kargaşa haline getirilmemesi gerekiyor. Çünkü zaten çatıyı yaparken, eğimli çatımızı yaparken ahşap malzemeler çok fazla bir kargaşa oluşacak. O yüzden bir alt katta düzgün bir şekilde istiflemek daha makul, mantıklı. İşte ya görün artık son kalıp sökme işlemimizdi. Gerçi üst asansör kulesinin de kalıbı sökülecek. Hatta da diğerlerinden daha zor ama son tabliyemizin kalıp sökülme işlemini de beraber yaşıyoruz sayın arkadaşlar. Birlikte bayağı bir zaman geçirmiş olduk. Baştan itibaren bu videoya kadar gelen arkadaşlarımız da zaten bayağı bir vakit olduk. Aylar geçti zaten bu videoları çekerken de. Burası da merdivenimizin kalıbıydı. Evet, merdivenimizi de zaten demircilerimiz malzemelerini yerleştirdikten sonra kalıbı bitirilecek. Altta alt kotu ve üst kotu birbirine bağlayan merdivendi. Bakın şu kısımda bizim şeyimiz olacak. Jeneratörümüz olacak sayın arkadaşlar. Zaten hatırlayan arkadaşlar da olacaktır. Jeneratörü gönderdiğimiz bir boruda bırakmıştık. Elektrik borusu hatırlarsınız. Diğerlerinden daha kalındı. Kablo kanalı olarak daha kalın bir boru bırakmıştık. Bunlar yine tamamen yine aynı mantıkta görüyorsunuz. Kalıpta her yerde aynı mantıkta. Evet arkadaşlarım, ilerlediğimde görüyorum ki Demir donatımız bayağı bir yerleştirilmiş. Hatta şu kısmın demir donatı bitmiş ve kalıpçılarımız bakın buranın kapağını kapatmışlar artık, daha doğrusu örmüşler, kapatmışlar ve kilitle sıkmışlar ya da sıkacaklar. Bu kısmın demek ki işlemi bitti. Bu kısımda da bakın gönyelemişler her yerden. Bu kısmında yavaş yavaş o zaman kalıp olarak da işlemi bitirilecek sayın arkadaşlar. Evet, kulenin üzerine çıktığımızda gördüğümüz üzere kirişlerimiz yerleştiriliyor. Şunlar neydi? Şunlar bizim, bir saniye geri alayım. Şunlar bizim asansörümüzün hava bacalarıydı işte sayın arkadaşlar. Hem aşağıya hem buraya hava bacamızı bıraktık. Kirişlerimizi yapıyoruz. Kirişleri de yaptıktan sonra döşeme içinde demirlerimizi bırakacağız ve artık kalıp açısından işlerimiz yavaş yavaş bitmiş olacak. Bakın kolonlarımızı sıkmışız. Şu muhabbeti hatırlıyorsunuz değil mi? Mesela bakın şu altındaki tahtalardan bahsediyorum. Şu tahtaları yan yan koymuştuk. Ondan sonra dik tahta koymuştuk. Bak şu dik tahtaları koymuş olmasak mesela şuradan patlar yani. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum şu an sayın arkadaşlarım. Derken 10 Ocak tarihimizi de bu işlemlerimizle bitiriyoruz sayın arkadaşlar. 11 Ocak tarihine geçtiğimizde artık demircilerimiz aşağıdaki merdivenimizin donatısını yerleştirmişler ve kalıpçılarımız da aşağıdaki merdivenimizin kalıbını bitirmişler sayın arkadaşlar. Bakın şu demirleri de içerisine büküp şuradaki istinat duvarımızdan filiz bıraktığımız donatıları da içerisine büküp birlikte bağlamışlar. Betonu da birlikte tutsun diye sayın arkadaşlarım. Bakın şuralardan da biraz kırmışlar içerisine vermek için, birlikte çalışmasını sağlamak için. 11 Ocak tarihinde sayın arkadaşlar kalıp ve demir açısından bütün işlerimiz bitti. Artık tamamen beton bekleniyor. Beton gününde betonun gelmesi bekleniyor. Bakın şu tahtayı buraya niye atmış diye düşünebilirsiniz. Yani bir kuşaklama yapmış yani sayın arkadaşlar. Dayanımını artırmak için yıkılma ihtimaline karşı yine. Genel itibariyle inceleyelim. Bakın kalıbın bu tarafını da kapattıktan sonra yine sıkılama işlemlerini yapmışlar. Evet, bu kısmımız bizim işte motoru koyacağımız yer işte sayın arkadaşlarım. Şimdi beton da bakalım nasıl dökeceğiz. Şimdi bakın buraya nasıl ulaşacak o hortum. İşte sayın arkadaşlar beton geldiğinde bunu göreceğiz. Şuraya küçük sehpalar da yapmışlar bakın. Çift kat yapmışlar. Yani bakın içerideki kısma nasıl gidecek? Nasıl vereceğiz hortumu? Pil hortumu dediğimiz o beton pompasının hortumunu nasıl vereceğiz sayın arkadaşlar? Bu kısım işte o yüzden alt katın tabliyesiyle şu tabliyeyle birlikte o asansörün ilk kademesini yapmamız gerekiyordu. Malzememiz yetmemişti.
Ama beton gününde bunu göreceğiz sayın arkadaşlar. Bu videomuzda işlemlerimizi bitirdiğimiz için genel incelemelerimizi yapıyoruz. Yine pilyeli demirimiz, normal demirimiz, kirişlerin içerisinden geçirdiklerimiz. Bu yine söylüyorum bakın arkadaşlar, bir inşaatta daha bu demirle projeyi karşılaştırarak izah edeceğim. O yüzden hiç şüpheniz olmasın. Burası işte bizim kulemizin üstü, demir işlemi de bitti. Fazla olan malzemelerimizi güzelce istifliyoruz. Aşağıda sökü işlemi ve şey işlemi devam ediyor. Tabi bizim kalıp açısından bitti. Bir sürü insan şu an aşağıda söküye devam ediyor. Hatta sayın arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Bu katın sökü işlemi en tehlikeli sökü işlemidir. Neden? Saçak kısımlarımız var ya bizim etrafta. Bakın bunları da güzelce istiflemişler. Saçak kısımlarımız var ya bizim etrafta. O saçak kısımlarını şimdi taktı diyelim, çekti. Onu düşürmeden içeriye alabilmek çok zor. O yüzden tamam file de var ama fileden de dışarıya sekip etraftaki insanlara gelebilir. Özellikle sahada gezen insanlara gelebilir ve etraftaki arabalara gelebilir. O yüzden bu aşamada sayın arkadaşlar aşağıda birkaç kişi sürekli bulundurduk. Hiç kimse oralardan geçmesin diye, arabalarını insanlar yakına park etmesin diye. İşte bu saçak kısmının kalıbını sökmek zor yani sayın arkadaşlarım. Çünkü hani dışarıda ya, dışarıda olunca şimdi ne yapacaksınız? Malzemeyi sökerken tutup alırsan hadi aşağıya giderse, o yüzden biraz zor. Sık sık da aşağıya da düşüyor yani sayın arkadaşlar. Tabi hemen fileyi bunun altına getirmemizin nedeni file tutsun diye. Bu malzemeleri gerçekten tutarken filenin çok büyük faydasını görüyoruz ama yine de gidiyor arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Siz de aşağıda birini bekletin yani o malzemeleri sökerken. Bu da bizim meşhur dişimiz işte. O günler kaç videodur kalıbını çaktığımız dişimiz, aşağıya doğru inen dişimiz. Ne yapmıştık hatırlarsınız. Bir sıra ızgara, ikinci sıra ızgara, altına mahya falan falan diye anlattığımız olay işte bu sayın arkadaşlarım. Bu diş için o kadar uğraştık. Betonarme kısmında ben size bunu gösterdikten sonra işte eğer anladıysanız problem yok. Anlamadıysanız bu kısmın kalıbını çakılırken ki videolara şöyle bir dönüp göz gezdirebilirsiniz. Bunlar da teller. Artık beton gününü bekliyoruz sayın arkadaşlar. Son beton. Şimdi son beton derken yine şundan da bir bahsedeyim. Mesela bu inşaatın kaç betonu var dediğimizde saydığımız betonlardan birisi değil bu beklediğimiz beton arkadaşlar. Ama gerçekte son betonumuz artık bekliyoruz. Son betonumuz bu betonumuzla birlikte artık betonsal olarak hiçbir işimiz kalmayacak. İnşaat demiri açısından hiçbir işimiz kalmayacak. Hani kaba inşaatı yavaş yavaş sizlerle birlikte bitirdik diyebiliriz. Diyerek videomu burada bitiriyorum sayın arkadaşlar. Beton gününde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.